Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda T F F birinci Lig'de Playoff'ta ilk turda oynanacak eşleşmelerin öncesini Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
İki tane önemli eşleşme bizleri bekliyor T F F birinci Lig'de. Pendikspor direkt playoff finaline kaldı. İstanbul ekibi tek maçla Süper Lig'e çıkma şansını yakaladı, onu söyleyelim.
Yakalayacak.
Yakalayacak daha doğrusu. Ee, bir maça çıkacaklar. Kazanırlarsa direkt Süper Lig'e çıkacaklar. Rakiplerini bekliyorlar Osman Hoca ve öğrencileri. Sakaryaspor, Eyüpspor, Bodrumspor, Göztepe playoff eşleşmeleri oldu. İki tane önemli eşleşme tek maç üzerinden Sakarya'da ve Bodrum'da oynanacak. İlk olarak Bodrumspor Göztepe eşleşmesiyle başlayalım. Bu maç Bodrum'da oynanacak. Bodrumspor sezonu çok iyi bitirdi. İsmet Hoca ile beşinci kapattılar ki.
Elense bile başarılı bu Bodrumspor.
Aynen, lige yeni geldiler. Ee, kırmızı grup kadrosuyla oynadılar. Kadroya Diogo Souza, Gökdeniz, Kenan Özer ve Hakan Özmert hamlelerini yaptılar devre arası ve sezon başında. Bir de Umar Aminu gelmişti biliyorsunuz devre arasında. Orjil'den zaten hiç katkı alamadılar.
Yabancılardan tek direkt kısaca ekleyelim. Sadece Diego Souza katkı verdi.
Aynen, bir de Mosah Muhammed oynuyor işte bir. O var istikrarlı. Onun dışında hiçbir oyuncudan da verim alamadılar ama ona rağmen çok büyük bir iş yaptılar. Gökdeniz çok iyi bir sezon geçirdi. dokuz gol attı.
Süper oynadı Gökdeniz.
Kenan Özer de tecrübesini konuşturdu diyebiliriz. Nasıl bir eşleşme bekliyorsun? İlk olarak Bodrumspor'la başlayalım ev sahibi olduğu için.
Ee, Bodrum'dan başlayalım ama şunu söyleyeyim bu eşleşme için. Göztepe bizi yanıltarak playoff'a girdi. Muhteşem bir çıkış yaptı.
Aynen öyle.
Ee, özellikle Göztepe'yi de tebrik ediyoruz.
Tabii ki.
Bodrumspor için dediğim gibi elense bile bana göre başarılı olacaklar. Çünkü e, bu sene kırmızı grup kadrosuyla devam ettiler. Yabancılardan bana göre katkı olarak sadece Diego Souza'dan katkı aldılar. Ne Orjil'den, ne Heovic'ten, ne Drazic'ten, ne Musa Muhammed'den hiç katkı alamadılar.
Aynen. Doğru.
O yüzden Bodrumspor bu sene bana göre birinci Lig'in en iyi hocası, başarılı hocası İsmet Taşdemir.
Bence de.
Takımı da bana göre Bodrumspor. Onu söyleyebilirim.
Kesinlikle ben de aynı görüşteyim.
Yani beklenti yokken, yüksek bir kadro kurulmazken bunu başardılar. Bu çok önemli.
Aynen.
Bandırmaspor'un harcadığı para beklentisi daha fazlaydı. Playoff'a kalmadı.
Manisa'nın da.
Manisa'nın yoktu. Manisa devre arası aldı ama iş işten geçmişti bence.
Manisa'nın kadrosu Bodrum'dan daha iyi ama isim olarak.
Bir de yanlış hoca. Yok, isim olarak iyi ama sezona başlarken beklenti, gidişat midişat. Manisa zaten playoff'a kalamayacağını belli ediyordu. Bandırmaspor daha yakın gidiyordu oraya. Manisa zaten iki senedir hani hiç hedef oynamıyor.
Yani.
Hiç hedef yok. Bandırmaspor'da hedef var.
Ya Manisa doğru.
Bodrumspor'da hedef yoktu ama gidişat olarak sezon başından beri hep playoff'un içinde Bodrumspor.
De sezon başı lig başlamadan önce ama kime sorsam Bodrum playoff'a kalır demezdi.
E, tabii demezdi.
Çok büyük iş yaptılar.
Ama adamlar gitti sezon başından beri playoff'un altına inmedi.
Mesela kırmızı gruptan gelen oyuncularla oynadılar. Samet Yalçın dokuz on gol attı. Çok iyi performans sergiledi.
Aynen.
İşte Gökdeniz devre arası geldi, dokuz gol attı, müthiş oynadı. Çok iyi oynadı. Sezona e, Ali Turkan'la başladılar aslında kalede. Sonra Diogo Souza devraldı kaleyi. O da iyi götürdü.
Aynen. Süleyman Ozdamar çok iyi oynadı.
Onur Akbay çok iyi bir sezon geçirdi. Süleyman gene öyle. Ali Aytemur oynadığı maçlarda fena oynamadı.
Üzeyir çok iyi oynadı. Sakatlık onu biraz geçen hafta oyuna girdi.
Üzeyir kesinlikle. O da döndü.
Yani daha doğrusu dün oyuna girdi. Ee, aynen.
Son on birde başladı Üzeyir.
Bence playoff'ta da bu maçta da ilk on birde başlayacaktır Üzeyir.
Dün.
Çünkü hani onu yerine kapatacak oyuncu yok maalesef takımda.
Mecbur yani. Üzeyir de bu sene asistleriyle damga vurdu. Çok iyi bir sezon geçirdi. Başarılı sağ beki Bodrumspor'un. Celal Dumanlı dönem dönem katkı yaptı takıma. Kenan Özer çok iyi bir sezon geçirdi.
Samet Yalçın ilk devreydi. İkinci devre düşüşe geçti bence.
Biraz durdu. Dün attığı golle ama ev sahibi avantajını takımına getirdi. Arda da çok kötü bir gol yedi Göztepe'de genç kaleci.
Evet.
Ne dersin?
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Vallahi Bodrumspor yine dediğim gibi çok başarılı bir noktada. Göztepe'de bence ee, şimdi camia bir kulüp yeni bir yapılanma yaptı ama Göztepe'nin sezon başı kurduğu kadro gidişat beklentiye göre playoff'a girmesi de büyük başarı, ben sana söyleyeyim.
Bence de.
Hani belki şöyle bir nokta diyecekler e, izleyenler. Göztepe geçen sene geldi bu ligden düştü. Geçen sene sonunda yani düştü. Bu sene burada başladı. Burada playoff'a girmesi başarı falan değil diyecekler ama kulübün hani Sports Republic'e verilmesi ve iyi bir kadro kurulmaması, geniş bir kadro kurulmaması, kötü gitmeleri, ardından seriyle playoff'a girmeleri başarı bana göre, anladın mı?
Sezon başı.
Ee, yoksa normalde Göztepe gibi camia bir kulübün buralarda olması, hatta lige düşmesi alt tarafa tabii ki büyük bir başarısızlık, o da ayrı bir şey. Ama giderken, kötü giderken Yasin Öztekin dışında kimseden katkı alamazken bir anda oyuncuların işin içine girmesi, İsmail Köybaşı'nın skor yapıp işte diğer oyuncuların işin içine girip bir şeyler yapması, Emir Ortakaya'nın iyi oynaması falan Göztepe bir anda iyi noktaya geldi.
Çok iyi bir sezon geçirdi İsmail. Tabii. Atın çok iyi bir sezon geçirdi bireysel olarak. Çok iyi toparlandı son dönemde.
Evet.
Mesela e, Kvasina'dan hiç verim alamadılar. Çok kötü bir sezon geçirdi Kvasina.
Hı hı.
Engalina bence fena oynamadı. İyi toparladı sonlardan. Mamah e, takımın iyi oyuncularından biriydi diyebiliriz.
Son dönemde iyi oynuyor bayağı.
Aynen. Mamah dün oynayamadı çünkü cezalıydı biliyorsun.
Onu da söyleyelim. Playoff'larda sarı kart cezaları zaten sıfırlanıyor.
Kırmızı kart cezalısıydı da o çiftten atılmıştı, oynayacak.
Aynen.
Onda sıkıntı yok.
Hı hı.
Atanga büyük hayal kırıklığı oldu. Gitti zaten, Norveç Ligi'ne gitti o.
Evet.
Onun için ne diyeceksin? Niye bu kadar hayal kırıklığı oldu? Çok
Atanga'dan benim zaten çok bir beklentim yoktu. Benim Kvasina'dan da beklentim yoktu.
çok kötü o da.
Ee, Yaoviç'ten de yoktu Bodrumspor'da mesela. Eski Göztepe'li olduğu için söyledim.
O da bir şey yapamadı.
Burada da ekledim.
Doğru.
Ya bu yabancılar beni Göztepe'de ve Bodrum'da şaşırtmadı. Göztepe'de şu anda yabancılardan bir tek çok bir iki maçta Palmer'den aldı. Palmer'den çok beklentim vardı, o olmadı.
O da son dönemde yok ortalarda yine.
Evet, o da yok. Ee, Mamah iyi oynuyor. Katkı veriyor son dönemde. Bir de Ee, Traore var.
Mama iyi. Traore var.
Traore de son dönemde o çıkışı yapıldığı seri galibiyetlerin geldiği maçlarda özellikle mesela iç sahada oynanan Samsun maçında çok iyiydi Traore.
Evet.
Onu söyleyebilirim yani.
Ya Göztepe zaten Ekrem Hoca geldikten sonra Ekrem daha Şakir Hoca ile beraber götürüyorlar. Ekrem Hoca'nın pro lisansı yok. Şakir Hoca zaten maçlardan sonra çıkıp açıklama yapıyor o yüzden. Ekrem Hoca geldikten sonra beşliğe döndü.
Evet.
Doğruyu buldu. Bu kadroyla yapabileceği en iyi sistemi buldu hoca. Ondan sonra da iyi götürdü. Çünkü Göztepe'nin hücumda sıkıntıları var. Hani hücumcu bir kadroyla oynarsa Göztepe'nin arka tarafı da büyük sıkıntı yaşar. Hoca beşli oynatıyor. üç stoperle çıkıyor zaten. Atınç, Emir, Arslan Agiç. Atınç üçlünün ortasında.
Hı hı.
Emir'len, Emir sol stoper, Arslan Agiç sağ stoper oynuyor. Hoca da bence ta, e, Ekrem Hoca da doğru olanı yaptı. Ne düşünüyorsun?
Bence de öyle düşünüyorum. Ekrem Hoca hani haftalar geçtikçe takımına daha çok hakim oldu.
Aynen.
Daha iyi tanıdı ve o birlikteliği sağladı. Ben sana bir şey soracağım. Mesela bu kadar hafta uzun süre Yasin Öztekin bu takımı taşıdı. Ardından bir sakatlık süreci oldu. Bayağı bir uzun süre ayrı kaldı takımdan ve diğer oyuncular işin içine girdi. Sence Yasin Öztekin'i şu anda takım arıyor mu aramıyor mu? Veya ihtiyacı var mı yok mu? İhtiyacı tabii ki var da sence biraz geri planda mı kaldı?
Yasin en son beş Şubat'ta on birde çıkmıştı Gençlerbirliği deplasmanında. Dün de on birde oynadı.
O da depremden, depremin olduğu gün yani. O gece deprem oldu maalesef.
Maalesef ee, tam üç ay sonra dün, hatta üç ayı da yani biraz aştı. üç buçuk ay sonra dün on birde başladı.
Aynen üç buçuk ay.
Dün çok uzun bir aranın ardından son on bir oynadı. Bence Göztepe Yasin'siz oynamaya alıştı.
Bence de alıştı.
Dün Yasin'in oynadığı, hani on birde oynadığı maçta biraz Göztepe bocaladı. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen ben de ben de Göztepe'nin Yasin'siz oynamaya alıştığını düşünüyorum.
Bodrum maçında.
Zaten seri galibiyetler, iyi gidişat, playoff'a girmeleri de Yasin'siz dönemde oldu.
Doğru. Bir de Yasin yaşlı bir oyuncu. Ee, tamam önemli bir oyuncu ama Göztepe de dinamik oynayan bir takım. Biraz oyununu bozduğunu düşünüyorum alıştığı için.
Yasin biraz ne oldu biliyor musun şu anda? Ben öyle düşünüyorum. Sen nasıl düşünüyorsun da Yasin şu anda Göztepe için yeni bir transfer olmuş gibi oldu aslında.
Doğru. Aynen.
Uzun süre yok. Takım o yokken iyi gidiyordu. Şimdi Yasin ekstra bir oyuncu gibi oldu.
Ben zaten Yasin'in e, playoff'taki maçta yedek başlayacağını, Mama'nın on bire döneceğini düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. O son maç olduğu için bence hoca biraz da
Olabilir. Aslında Göztepe sağ avantajını alacaktı. Arda çok büyük hata yaptı.
evet.
Ee, Arda için ne düşünüyorsun? Bu sene oynama şansı buldu. Bir anda Ekrem kesildi takımdan. Arda da Göztepe'nin kendi oyuncusu olduğu için, Ekrem de kiralık olduğu için Arda'yı oynatmaya başladı Göztepe cephesi. Arda'yı nasıl buluyorsun? Dün çok kötü bir gol yedi ama her kalecinin başına gelebilir ya. Ne dersin?
Ben Arda'yı şu anda çok böyle iyi bir kaleci olarak görmüyorum. Şu an için konuşuyorum.
Kötü olarak görüyor musun peki?
Yok, görmüyorum. Ama çok iyi kaleci olarak görmüyorum.
Yani zaman veri lazım diyorsun.
Biraz izleyelim, oynasın, görelim.
Aslında bu sene iyi de şans buluyor. Ne dersin? Çok büyük bir kulüpte.
Biliyor ama ben biliyorsun birkaç hafta önce de galiba Arda ile ilgili konuştum, söylemiştim sana. Çok
Altay maçında penaltı yaptırdı ya, çok kötü çıktı kaleden.
söyleme hani ben çok iyi bir kaleci oldu. Hani çok büyütüldüğünü düşünüyorum Altay için. Şey Arda için, Altay diyorum.
Fener, Fenerbahçe ile adı geçiyor hatta Arda'nın.
Çok olmaz, oynayamaz.
Geçen bir iki haber çıktı.
Ben de aynı görüşteyim.
Ya bak ben ben kısaca bir şey söyleyeyim mi? Şimdi Arda için mesela Fenerbahçe diyorlar ya, Altay Bayındır Ankara Gücü'nde oynarken mesela biz bir Fenerbahçe taraftarıyız. Bunu hiçbir zaman saklamıyoruz. Şimdi Altay Ankara Gücü'ndeyken Fenerbahçe'nin adı geçiyordu. Ben hep diyordum çabuk büyütülüyor. Altay'ın Fenerbahçe'yi yaktığını kaç tane maçta gördük. Şu an mesela İrfan Can geldi. Altay'ın iki sezondur yapamadığını iki üç maçta yapıyor. Katılıyor musun mesela bana?
Altay bir de hatta Ankara Gücü'nde Süper Lig'de oynayarak Fenerbahçe'ye geldi. Hani daha Arda ilk defa e, T F F hani bu kadar, geçen sene Arda'nın oynadığı birkaç maç var Süper Lig'de ama çok az maça çıktı.
Evet. Hı hı.
Ya tabii ki de
Yani çabuk büyütüyor. Türkiye'de sadece kaleci noktasında değil. Forvet, sol bek, sağ bek, hocalar da dahil bunun işin içinde.
oynaması lazım Arda'nın önce bir sürekli.
Yani üç dört tane maçta oynasa bak, beş altı maç, on maçta oynasa bu benim için ölçü değil.
Tabii.
Kimse için ölçü olmaması gerekiyor. İnsanlar üç dört beş maç, on maç oynadı mı diyorlar ki bu adam Fenerbahçe'de oynar, Beşiktaş'ta Galatasaray'da oynar diyorlar ama hemen değil, erken.
Kesinlikle.
Biraz oynasın, bir sene iki sene izleyelim.
Bence
Kendini bir göstersin. Ondan sonra Arda şu anda zaten hiç oynamadı öyle hani net olarak böyle bize bir done verecek noktada.
doğru. Peki sen bu eşleşmede hangi takımı önde görüyorsun? Ve kilit oyuncular sence kim olur?
Vallahi ben bu maçta iki tarafı da eşit görüyorum. Çok zor bir eşleşme. Bu maç Göztepe'de oynansaydı İzmir'de Göztepe önde görürdüm.
Ben de aynı görüyorum.
Bodrum'a belki sağ avantajı var Bodrum'un. Taraftar geliyor, destek veriyor ama e, o yüzden baktığım zaman da karşılığında tur olarak bir şey söyleyemiyorum ama burada. E, o yüzden eşit görüyorum. Kilit oyuncular bende bu, bence Bodrumspor'da e, stoper hattında Süleyman Özdemir, e, Samet Yalçın, bir de bana göre Kenan Özer olacak. üç oyuncu. Göztepe'de bence Mama olur. on birde oynayacağını düşünüyorum çünkü.
Ben de.
E, kaleci olacak.
Arda.
Bir de bence stoper hattı olacak.
Ben de Bodrum'da Gökdeniz'le Kenan'ı görüyorum en kilit isimler. Çünkü bu iki oyuncu durdu mu Bodrumspor duruyor otomatikman. Göztepe'de de bence en kilit oyuncu Mama. Bir de Yalçın Kayan.
Hı hı.
Yalçın'ın iyi oynadığı maçları Göztepe kazanıyor genelde.
Aynen.
Ben Göztepe'nin turu geçip e, ikinci tura kalacağını düşünüyorum playoff'ta. Sen ne dersin?
Benim bir görüşüm yok ama sadece şunu söyleyebiliyorum.
Peki.
Göztepe cami olarak, taraftar baskısı olarak daha ağır basıyor ya. O bir avantaj olabilir.
Göztepe'ye de çok fazla bir yer ayrılamayacak. Çünkü Bodrumspor'un kapasitesi çok düşük stadın.
Ben dün sana bir şey söylemiştim ama aynen ben dün sana bir şey söylemiştim ama burada eşleşme yani Bodrum Göztepe'de bir görüş belirtmedim.
O da kötü olacak. Ne demiştin?
Ben biliyorsun Sakarya Göztepe finali bekliyorum demiştim sana.
Ha evet doğru.
Şey pardon. Sakarya Göztepe ikinci turu bekliyorum demiştim.
İkinci turu. Doğru.
Ama ben Bodrum Göztepe'de çok bir şey diyemiyorum yani. Biraz sürüncemede kalıyorum. Zor bir eşleşme.
Katılıyorum.
Penaltılar gidebilir yani bu eşleşme. Bak ben sana söyleyeyim.
Olabilir. Aynen öyle.
Sahurda başlayıp Pardon, iftarda başlayıp sahurda biten maç gibi olabilir.
iki bin on yedi finali Eskişehir Göztepe.
Aynen ama tabii ki Ramazan'da değiliz.
Göztepe e, finali kazanmıştı Yılmaz Hoca'yla.
Aynen, Yılmaz Vural varken. Bir diğer maça geçelim.
İki takıma da başarılar dileyelim.
İki takıma da başarı dileklerimizi iletelim.
Sakaryaspor Eyüpspor eşleşmesine geçelim. Sakaryaspor dün son haftayı maç yapmadan tamamladı. Biliyorsunuz bay geçmişti.
Hı hı.
Sakaryaspor'da Isaac Donkor yok. Kırmızı kart cezalısı, onu söyleyelim.
Donkor zaten bu sene o kadar sorumsuz oynadı ki son maçta da yaptı.
Gençlerbirliği maçında saçma sapan bir kırmızı kart gördü. Çok sorumsuzca davrandı Donkor ve e, bu eşleşmede olmayacak.
Sarı kartlar siliniyor ama kırmızı kartların silinmesi yok, onu söyleyelim.
Aynen öyle. Eyüpspor da dün kendi evinde Ankara Keçiören Gücü'nü Cenk Ahmet ve Ryan Babel'in golleriyle yenerek playoff'a kalmayı başardı yedinci sıradan ve Sakaryaspor'un rakibi oldu. Arda Hoca da ilk galibiyetini almayı bildi.
Teknik direktörlüğü anlamında.
Fatih Terim ve Lucas Torreira'nın statta izlediği maçta Yılmaz Vural da maçtaydı, Yılmaz Hoca.
Aynen. <laughs> Hatta dün biz onu paylaştık. Bir tane işte iz, takipçimiz altına yorum yazmış. E, o biliyorsun paylaşımda açıklamada diyor ya Fatih Terim varken kazandı diye.
He.
Bir de yazmış ki e, takımlarımızı alt lige düşürme profesyonel Yılmaz Vural'ı anmamalar büyük bir ayıp olmuş.
Yılmaz Hoca'nın çıkardığı takımlar da var ama hani sıkıntılı tuttuğu takımlar da var olsun.
Çık. Ben çıkarmaya girmem ki. Çıkardığı takım atıyorum iki ise düşürdüğü takım iki yüz yirmi iki.
E takım vermiyorlar Yılmaz Hoca'ya şimdi. Adam gibi bir takım.
Vermiyorlar da sen de yani gitme yani.
Şimdi herkes Şimdi herkes
Takımı düşeceği belli. Hop at diyorsun takımın üstüne yani.
herkes Vincenzo Montella'yı övüyor. Dün akşam gördük Montella'yı yani. Hani Montella'nın çalıştığı başkan Türkiye'nin en iyi başkanlarından biri. En iyi takımlardan birinde çalışıyor. Maddi olarak en iyi kadrolardan birine sahip. Montella iki senedir Türkiye Kupası'nda bir alt lig takımlarına eleniyor.
Ya sen herhalde maçı izlemiyorsun ki Güneş Kurtar gibi diyorum ben şaka <laughs> espri yapıyorum.
Hayır. Hayır, şu açıdan diyorum ya, Yılmaz Hoca'ya da iyi bir takım verdiniz de sanki Yılmaz Hoca batırdı mı?
<laughs>
Ver bir bakalım, öyle görelim. Mesela verin ee, Şenol Güneş mesela, Fatih Terim çok büyük hocalar ama bu hocalar zayıf takımlarda. Şenol Güneş Boluspor'la küme düştü mesela.
E ben de sana söyleyeyim.
Verin iyi takımları, onlara da bakalım.
E Yılmaz Vural da gitmesin takımlara. Babası demiyor ki git diye veya biz demiyoruz ki.
Ya Yılmaz Hoca'nın kendi dediği bir şey var biliyorsun. A, benim dönemim başladı diyor. A, sadece o takımlardan teklif geliyor.
Ya Yılmaz Vural Hoca şov peşinde.
O da kendi hata yapıyor. Ben de sana katılıyorum.
Hata değil. Şov peşinde.
Mesela Hikmet Karaman'ı ben beğenmem. Düşürdüğü takımlar var ama çıkardığı takımlar da var. Çaykur Rizespor'u Süper Lig'e çıkardı. Türkiye Kupası'nda Rize'yi bir alt ligdeyken kupada yarı final oynattı.
Zaten dünyada eşi benzeri yok Yılmaz Hoca'nın. Düşürdüğü takımda rekor kırmıştır zaten.
Mesela Göztepe'yi Süper Lig'e çıkaran hoca Yılmaz Hoca.
Aynen.
Mehmet Sefil kovdu hocayı.
Biz maça girelim. Aynen.
Maalesef. Şimdi çok önemli bir eşleşme.
Sakaryaspor Eyüp maçına girelim.
Eyüpspor'da çok ilginç bir durum var.
Ne?
Takımın en skorer oyuncusu hala Eze. altı gol iki asisti ki Eze devre arası takımdan gitti.
Bir de altı gol diyorsun yani. Düşün o bayamete bak. Gol atamıyor takımdaki oyuncular.
Evet. Diğer oyuncu dün İbrahim Yılmaz kadroda yoktu zaten biliyorsun. Ee, Sakaryaspor'da playoff'a çok moralli girdi mi?
Şüpheli çünkü Gençler Birliği'ne kaybettiler. Ve e, taraftarların sanki şöyle bir durumları var. Ya yönetimin Süper Lig'e çıkmak istemediğini düşünüyor Sakaryaspor taraftarları.
Sakaryaspor tarafta da çok yanlış düşünüyor.
Taner Hoca'nın yönetimi buna mahkum ettiğini, hani Süper Lig'e çıkmak zorunda olduğuna mahkum ettirdiklerini düşünüyorlar.
Ya sanki Taner Hoca yönetimin kafasına silah dayadı. Bu ya bu takımı benim üstüme yapacaksınız ya da yapmayacaksınız der gibi bu.
Yok, orada şöyle bir durum oldu.
Çok ilginç yani.
Ee, taraftar şunu söylüyor. Taner Hoca gelmeseydi biz playoff'a bile kalamazdık modundalar.
Hayır. Değil.
Düşünüyorlar.
Bence. Yani onların düşüncesi yanlış. Anladın mı?
Ama Taner Hoca gelmese bence Sakarya playoff'a kalamazdı. Ben sana söyleyeyim.
Niye biliyor musun? Niye
İlker Püren de başarısızdı. Serkan Özbalta da başarısız.
Niye bunu söylüyorum biliyor musun? Sakaryaspor taraftarı Taner Hoca'ya gelmeden daha transfer döneminde zaten bizim hedefimiz ligde kalmak dediler. Ben diyordum ki sizin hedefiniz ligde kalmak değil ki. İyi bir kadro kuruluyor. Bu takım en kötü playoff'a kalır. Hatta şampiyonluğu oynar dedik. Yani iki ikiden çıkma anlamında.
Sakarya taraftarı bir de şöyle düşünüyor.
Oynadı da zaten.
Yönetimin maddi olarak Süper Lig'i kaldıramayacağını. Sen ne düşünüyorsun?
Ya o, o ayrı bir şey. Ben hani onun belki muhasebesi yapılabilir. Ama Sakaryaspor'da bir kere şöyle bir durum var. Şehir olarak mesela e, Sakaryaspor buradan destek alabilecek bir noktada. Giresunspor gibi falan değil.
Sanayi şehir bir kere.
Giresunspor gibi falan değil mesela.
Tabii.
Anladın mı? İşte Malatyaspor gibi batık noktada değil.
Tabii canım. Aynen.
O yüzden ben taraftarları biliyorsun sezon başında çok uyardım. Sen de benimle aynı görüşteydin. Ben sana diyordum ya Sakaryaspor net olarak ilk sekizin adayı, şey ilk yedinin adayı ve şampiyon olma ihtimali yüksek diyordum.
Tabii. İlk yedinin daha doğrusu.
Yani ilk ikiden çıkma anlamında.
Ya biraz hatalar yaptılar.
Sakaryaspor iki tane maç yani hem bir bay durumu zaten son dönemde yaktı. Bir de Samsun maçından maçı kaybetmesi yaktı onları.
Evet, o da var. Doğru. Bir de devre arası biraz bazı yerleri genişletmeleri lazımdı.
Yoksa Sakaryaspor ikiden çıkabilirdi yani.
Onları yapamadılar.
Forvet.
Kasongosuz çok maça çıktılar. Kasongosuz çıkılan dönemde Sakaryaspor'u yaktı maalesef.
Bir de stoper hattına hamle yapmalılar net olarak bence. Donkor zaten sezon başından beri yakıyor.
Katılıyorum.
Adam bir de geldi playoff öncesi kırmızı kart gördü. Ya bu kadar ben Sakaryaspor yönetimi yerinde olsam bu belki biraz şey karar olabilir. Ne karar derler bunlara? Playoff'a geldiği zaman hani böyle anama karar aldığı zaman da bir şey, bir şey var tabir. Şimdi aklıma gelmedi ismi söyleyemedim.
Ben de unuttum valla.
Ee, radikal karar.
Ha, radikal doğru.
Radikal karar. Ben olsam Donkor'u playoff'un sonuna kadar kadrosu bırakır. Çok ciddi bir para cezası veririm.
Bir de ben Sakaryaspor'un şöyle bir hata yaptığını düşünüyorum. Evet, Hurşit Taşçı kendi gitmek istedi, o ayrı ama ama oyuncu da gitmek istedi.
Göndermezdim.
Şimdi orada o ayrı. Fakat evet istedi.
Sence hoca gitmek istedi mi acaba ya?
Hurşit de istedi yani. Kendi de gidip konuşmuş hatta. Ben Dimitro Greşişkin'i almazdım. Onun yerine
Ya Greşkin iyi oyuncuydu da burada yapamadı ya.
hiçbir şey yapmadı burada.
Hiç yapamadı.
Çok kötü oynuyor.
Yoksa iyi oyuncuydu, iyi transfer dedik ama yapamadı.
Evet, burada çok kötü oynuyor. Ya bir kanat alırdım onun yerine yabancı ya da bir tane baba stoper alırdım.
Ben de tam tersi zaten biliyorsun. Greşkin geldiği zamanda da söylemiştim. Dimitrov geldiği zamanda da söylemiştim.
Greşkin Serkan Odabaşoğlu'ndan bile kötü oynuyor. Yani o kadar vahim.
Şimdi bu oyuncular geldiği zamanda da ben söylemiştim. Hala bu takıma kanat lazım demiştim. Hatırlıyorsun değil mi?
Saçko'nun sakatlığı da yaktı bir de ekstra.
Saçko varken de zaten demiştim. Dimitrov hiçbir şey yapamıyor çünkü.
Hurşit gitti bir de. Bir kana. Ozan Sol'un gitmesini kayıp olarak görmüyorum. Ozan kötü bir ilk devre geçirdi.
Evet. Mesela biz Dimitrov'u eleştiriyorduk biliyorsun geldiği zamanda.
Hurşit iyiydi ama. Doğru.
Yanlış transferde bir taraftar hep yazıyordu. Dimitrov muhteşem oyuncu olacak. Şöyle Dimitrov hiçbir şey yapmadı ki. Bir iki maç iyi oynadı.
Dimitrov'un biraz...
Ondan sonra kapattı kontağı.
Evet, biraz parladığı maçlar oldu ama yani Dimitrov bekleneni veremedi.
Evet. Hiç veremedi.
Kesinlikle ben de. Ya zaten Sakaryaspor'da Burak Süleyman'dan başka kanatta bekleneni veren oldu mu ki?
Roşe biraz verdi belli haftalarda.
Roşi sakat, haklısın.
Kazandırdığı maçlar oldu.
Roşi sakatlandıktan sonra zaten biraz geri plana düştü.
Aynen maalesef.
Aslında Saçko sakatlanmasa Sakarya'nın kanat rotasyonu iyiydi. Burak Süleyman bir, e, Roşi iki, Dimitrov üç, Saçko dört. Aslında yeterliydi. Ne diyorsun?
Ben yeterli görmüyorum.
Öyle mi?
Zaten ikisi on birde başlıyor.
İki de yedek.
İki yedekte kalıyor ama Dimitrov'un ben katkı veremeyeceğini düşündüğümü söyledim. Vermedi de.
Ben de beğenmiyorum da.
Eksi kalıyor zaten. Anladın mı işte?
Saçko'nun sakatlığı çok kötü oldu. Sezonu kapattı.
Saçko'da sakatlanınca komple bittiler kanatta.
Evet. Zaten Burak Süleyman'la Burak Süleyman'la Roşi'ye çok yük binecek.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Bu iki oyuncunun playoff'taki performansları takımın kaderini belirleyebilir.
Hı hı. Kesinlikle.
Ne dersin?
Peki Eyüpspor'la ilgili ben zaten öyle düşünüyorum Sakaryaspor tarafında. Burak Süleyman, Kasongo ve Roşu üçlüsüne çok yük binecek.
Mahşer'in üç atlısı bu oyuncular.
Aynen, Allah inşallah hiçbir takıma kaza bela sakatlık vermez bu playoff sürecinde ve hiçbir zaman tabii ki hiçbir sezonda.
Doğru.
Eyüpspor'la ilgili soracağım. Felaket kötü bir Eyüpspor.
Tabii.
Felaket kötü bir performans. Arda Turan'ın performansına dair çok kötü bir performansı Eyüpspor var.
beş maç bir galibiyet aldı Arda Hoca.
Eyüpspor sence bu bunalıma bunalımdayken playoff'a girdiği anda, girdikten sonra sence toparlayıp Süper Lig'e çıkabilir mi? Yoksa sezon sonunda Eyüpspor bu ligde kalır mı? Ben bir görüş belirteyim. Ben bunu sezon içinde de belirttim birkaç hafta önce.
Tabii.
Ben Eyüpspor'un sezon sonunda bu ligde kalacağını düşünüyorum.
Eyüpspor bence çıkmayı hak etmiyor. Yaptığı hamlelerle ve oynadığı futbolla. Ben kısa ve net söyleyeyim sana.
Peki çıkar mı çıkmaz mı noktasına ne diyorsun?
Bence çıkamaz. Takım hiç ümit vermiyor.
Bence de çıkamaz.
Bir de Arda Hoca sürekli denemeler yapıyor. Dün mesela Alparslan altı numarada başladı. Çok kötü oynadı. Hoca çıkardı, dayanamadı.
Arda Turan Hoca'nın çok garip tercihleri var. Mesela bak Oliver Till'i oynatmıyorlardı. Oliver Till gene iyi oynadı. Hatta bir maçta daha iç sahada beraber biten bir maçta oynamıştı.
Pendik maçı değil mi?
Evet, o maçta da çok iyi oynamıştı.
bir bir bitti.
Yani Oliver Till hep iyi oynuyor. Yedek bıraktı.
Dün de oynadı on birde.
Bir de hocanın çok garip tercihleri var. İşte senin dediğin gibi Alparslan altı numarada oynuyor. Bir de gitti Tuzlaspor maçında Berkan'la Ömer Bayram'ı arkalı önlü.
Önlü arkalı oynattı.
Ya bu çok garipti yani.
Bilmiyorum. Yani Eyüpspor'da çok...
Melih Kabasakal çok ikinci plana atıldı. Sözünü kestim, kusura bakma.
Doğru. Yok yok ne demek.
Ee, mesela Tuzla maçında oynattığın adam ritim kaybetmiş. Bütün topları kaybetti.
Ama Melih de kötü oynuyor ya.
Ama çok ikinci plana atıldı.
Samsun maçında da çok kötü oynadı ya.
İşte çok ikinci... Samsun maçı ne zamandı?
dört bir yenildiği maçta Eyüpspor'un.
Ama o zaman zaten bir tek o maçta on birde çıktı. Ondan sonra komple şey yaptılar. İkinci plana attılar.
Eyüpspor Eze'yi yedi yüz bin euroya aldı sezon başında. yedi yüz bin euroya aldı oyuncu İstanbulspor'a bedava yolladı. Eze belki de İstanbulspor'u ligde tutacak ama Eyüpspor Süper Lig'e çıkamayacak gibi görünüyor. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben çıkamayacağını düşünüyorum Eyüpspor'un. Ben zaten ikinci turda
Zaten en zor en zor deplasmana gidiyor bir de. Ya şöyle Göztepe ve Sakarya deplasmanları çok zor playoff'a kalan takımlar için de. Pendik'i saymıyorum direkt finale kaldığı için. Eyüpspor'un işi çok zor. Şimdi stat full olacak. Buradan bu kadar kötü ıı, psikolojik durumda Eyüpspor çıkabilir mi? Ne diyorsun?
ben çıkamayacağını düşünüyorum. Ben ikinci turda Sakaryaspor Göztepe eşleşmesi bekliyorum.
Ben de inanmıyorum.
Hani Bodrum Göztepe'de belki belirtmedim görüş ama hani görüşüm o yönde ve ben bu turda da Sakaryaspor'un eleyeceğini düşünüyorum Eyüpspor'u.
Ben de aynı görüşteyim.
Ve taraftarların bu sene en yüksek stat doluluğuna ulaşacağını düşünüyorum Sakarya'da. Full olur.
Biletler de ya bugün ya da yarın satışa çıkacak. Dün haber vardı hatta.
Evet.
Ben de full bekliyorum. Sen hangi oyuncuları daha ön planda görüyorsun ve hangi takımı daha yakın görüyorsun?
Sakaryaspor'un eleyeceğini düşünüyorum. Sakaryaspor'da ön plana çıkacak oyuncular üç tane. Yani önemli olanlar.
Ben de dört diyorum.
Kasongo, Burak Süleyman, Roşi diyorum.
Nalepa diyorum bir de bunların yanına.
Yani Nalepa da var aynen, onu da katalım.
Bir de Ümit Kurt'la Çağlayan'ın oyunları çok kritik olacak. Ümit Kurt'un ben burada ekstra motivasyonla oynayacağını düşünüyorum. Bülent Uzun da eski takımına karşı oynayacak. Kendi adına bir intikam maçı olarak görebilir. Çünkü Bülent kaliteli bir sol bek. Bu sene yüzüne bakılmadı.
Görmeli zaten Eyüpspor'da Eyüpspor'da iki senedir adamın doğru düzgün yüzüne bakmadılar. Geçen sene bile o oynuyordu ama hani oynatmamak için yer arıyorlardı resmen.
Geçen sene oynuyordu ama ya. on bir oyuncusuydu. Ya bu sene Bülent oynayabilirdi yine yani. Bülent iyi bir oyuncu.
Kesinlikle oynardı. Ömer Bayram'dan da daha iyi oynardı.
Eyüp'te kilit adamlar olarak kimleri görüyorsun?
Berkan'dan da. Eyüpspor'da ben hiçbir kilit oyuncu görmüyorum biliyor musun?
Eyüp çok kötü durumda.
Çok kötü durumda. Kimi göreceğim ki kilit?
Katılıyorum.
Bir tane ben oyuncu beğeniyorum. Oliver Til.
Peki Eyüpspor sence Cuma akşamı?
Hani Güvenç Kurtar diyordu ya, Nelson'la Abdülkerim'i at çöpe diye. Aslında Eyüpspor'da mesela hani bu tabiri ben kullanmam tabii ki de hani böyle diyebileceğimiz oyuncu performans anlamında çok oyuncu var.
Tabii canım. Eyüpspor peki bu maçı kaybederse radikal kararlar bekliyor musun?
Bekliyorum. Birkaç oyuncu, yani birçok hani kadronun geneline ceza, para cezası falan.
Yollar ayrılma falan yaz dönemi.
Daha çok para cezası öncelikle. Yollar ayırma noktası zaten çok olur.
Arda Hoca gider mi kalır mı?
Arda devam etmez. Ben bunu sana daha geldiği zaman da söyledim.
Peki tamamdır. O zaman başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Başka ekleyeceğim bir şey yok. Tüm takımlara başarı dileklerimi iletiyorum.
Tabii ki.
İnşallah kazası belası bir playoff süreci izleriz.
Federasyon maçların günlerini açıklamadı. Son olarak onu söyleyelim.
Hı hı.
Ama çok yüksek ihtimal e, bugün açıklanır. Bugün pazartesi günü. Belki biz videoyu salı günü yayınlarız.
Evet.
Onu da söyleyelim. Tüm takımlara başarılar dileyelim. İnşallah kazasız, sakatlıksız maçlar olur. Hak eden iki takım da ikinci tura çıksın diyelim.
Aynen inşallah.
Bakalım ne olacak. Senin de ağzına sağlık.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Tüm takımlara başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Tüm şehirlere de selamlar diyelim. Playoff'ta yer alan takımların şehirlerine. Herkese de iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.